Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Manisa ilimizin 2023 itibariyle Ramazan imsakiyesine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de imsakiye videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen video içeriğimize sizlerle birlikte başlayalım. Manisa Ramazan imsakiyesi ekranda gözükmekte. Buradan 1 Ramazan'dan 30 Ramazan'a kadar ki program ekrana gözüküyor. İmsak, güneş, öğle ikindi, akşam ve yatsı vakitleri. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilir. Ramazan ayı boyuncaki programdan haberdar olabilirsiniz. 21 Nisan 2023 Cuma Ramazan Bayramı 1. günü ve bayram namazı saati 06.57. Bu Ramazan ayı programı tabii ki Manisa için geçerli. Videomuzu durdurup istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.